Dava dağlarının bozkırlarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. O her zaman kavga meydanlarında yanmayan İbrahim Nemrutlarında. Yaz bahar demedi kış aylarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Yaz bahar demedi kış aylarında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Hüseyin'in susuz kaldığı çölde, Zeynep'in feryatlar ettiği yerde, Allah'a arzuhal edilen dilde açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Allah'a arzuhal edilen dilde açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehit Veysi şehit Ata Batman'da, bu her iki yiğit İslam uğrunda dökülmüş kanları gül yanağında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Dökülmüş kanları gül yanağında açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Her kurşun bir çiçek devrim var kanda, şehitler ölmezler müjde Kur'an'da. Mazlumlar ölünce kara toprakta açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Mazlumlar ölünce kara toprakta açar çiçek çiçek çiçektir şehit.